Efendim Urfa seyahatimiz devam ediyor. Programımız devam ederken haşhaş kebabı adı altında bir kebap varmış. Onu da görelim istedik. Merhaba, tanıyalım.
Merhabalar efendim, ismim Yaşar Işık. Birecik Kebaphan yetkilisinden birisiyim. Ee, size bugün Birecik haşhaş kebabını tanıtacağız. İçinde zırh kıymasıyla çekilmiş kıyma etimiz var. İçinde al biber, maydanoz, taze veya kuru sarımsak oluyor. Onu birbiriyle yoğuruyoruz. Şu şekil ustamızın sapladığı gibi saplanıyor şişlere, kare şişlere saplanıyor. Evet.
Bu haşhaş dediğiniz nedir?
Efendim bu kıymayı bulan Birecik'in ustaları bu dağıldığı için haşhaş kebabı ismini koymuşlar. Dediğim gibi içinde al biber var, kuru sarımsak veya taze sarımsak ve maydanoz var ve zırh kıymasıyla çekiliyor. Onu güzelce saplıyorlar, pişiriyorlar. Ondan sonra dağıldığı için onu haşhaş kebabı diyorlar.
Peki o zaman birazdan pişirilişine geçeceğiz ve bakalım tadı nasıl, hep beraber göreceğiz.
İçinde o güzele vuruldum. Birecik'in
İçinde bir güzele vuruldum. O gelin gelin gelin,
eli kınalı gelin,
Gaziantep yolunda.
sana yandım gelin, Gaziantep.
Şimdi nasıl anlatırız bunu?
Efendim size şöyle anlatayım. Bu haşhaş kebabı Birecik'e özgü bir kebaptır. Ne Adana ne Urfa. Bu Birecik'in kebabıdır. Haşhaş kebabı. İçinde al biber, maydanoz, kuru veya taze sarımsak ve zırh kıymasından yapılıyor. Bu kare şişlere saplanır. Kömür ateşinde dört tarafı böyle kızarılır. Yanmaz, kızarılır. Sulu suludur.
Şimdi şimdi ben Urfa kebabını gördüm, Adana kebabını gördüm. Bu farklı bir şey.
Evet, bu Birecik.
Biraz daha diğerlerine göre kabarık görünüyor.
Evet, bu zırh kıyması olduğu için efendim bu et kabarıyor. Mesela bunda kuyruk yağı, kuyruk yağı vardır. Mesela kaburga eti yok. Kuyruk yağı, boşluk, e, siyah etten zırhla çekiliyor güzelce. Ustamız taze taze çekiliyor ve bu et taze. Taze taze olduğu için etimiz böyle kabarır. Mesela eski bir et olsaydı sünerdi. Kabarmazdı böyle. Lastik gibi bir et olurdu.
O zaman hemen dürümümüzü yapalım, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Evet.
Haşhaş kebabını böyle dürüm yaptık. Dürümden sonra tadına bakacağız bakalım. Sen şu mikrofonu tut. Haşhaş kebabını yedik, gerçekten muhteşem. Ben bayıldım, güzel. Sizin de yolunuz eğer Urfa'ya düşerse, Urfa'nın Birecik ilçesine düşerse mutlaka bu haşhaş kebabını da yiyin, tadına bakın deriz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, afiyet olsun, ayağınıza sağlık. Herkese bu lezzeti tatmayı bekliyoruz.